Merhaba arkadaşlar. Bu gezimizde Foça'dayız.
Herkese merhaba. Bu gezimizde yine ortadan kaybolup İzmir, Foça'da yer alan Acar Camping'e geldik. Acar Camping, İstanbul'dan 490 kilometre uzaklıkta, İzmir'de Eski Foça ile Yeni Foça arasında bir lokasyonda bulunmaktadır. Biz bu gezimizde de yine karavanımızla birlikte seyahat ettik. Ve burada 2 gece konakladık.
Acar Camping'de hem çadır hem karavan konaklaması yapmak mümkün. Konaklama yapmak istemeyenler içinse tesisi günübirlik ziyaret edebiliyorsunuz. Acar Camping'de karavan konaklaması için gecelik kişi başı ücret 50 TL. Fakat biz bayram döneminde konaklama yaptığımız için kişi başı 75 TL ücret ödedik. Tesisle ilgili izlenimlerimizin arasında ilk başta tesisin düzenli oluşu geliyor. Tesis personeli gayet güler yüzlü ve ilgililerdi. Tesisin kendi otoparkı mevcut. Burası ile ilgili en çok beğendiğimiz özelliklerden biri de koyun tamamen tesise ait oluşu. Tesiste bulaşık yıkama alanları, soyunma kabinleri, duşlar, lavabolar ve tuvaletler mevcut. Tuvaletler temiz ve kullanılabilirdi. Tesisin içinde dilediğiniz yerde mangal yakabiliyorsunuz. Tabii ki küllerinizi tesisin tanımladığı alanlara boşaltmak şartıyla. Temmuz sonu olmasına rağmen İzmir Foça'da bulunan Acar Camping çok rüzgarlıydı ve soğuk denizden hoşlanmayanlar için kötü bir haber, deniz sıcaklığı oldukça düşüktü. Acar Camping'in Foça'ya olan yakınlığı sayesinde İzmir Foça'yı gezmek için güzel bir şans elde etmiş olduk bu gezimizde. Eğer sizin de yolunuz Foça'ya düşerse Nazmi Usta'dan sakızlı dondurma yemeyi ve halden balık almayı unutmayın. Sorularınız ve merak ettiğiniz diğer şeyler için yorum yapabilir. Yeni videolarımızdan haberdar olmak isterseniz bizi takip edebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Sevgiyle kalın.